Dostlar farklı bir videoyla yine bir öğretici yeni bir oyun gelmiş. Artık öğretici kahin de bize farz yani, biz böyle şeyleri yapmasak olmaz biliyorsunuz. Kahin oyunu tarot seti yine güzel bir etkinlik. Biraz anti hilelere karşı bir etkinlik arkadaşlar. Burada etkinlik görevlerine gelen bir etkinlik, kafanız karışmasın. ETP gibi arkadaşlar. Buradan bakın tamamlandı şeklinde tamamlandı ve bize bir set daha geldi. Gördüğünüz gibi 5 set oldu. Burada bakıyorsunuz, buraya sürekli bakacaksınız. Bu dolduğunda buna tıklıyorsun. Tamamlandı diyor. Günde 5 kere yapabiliyorsun arkadaşlar. Biraz sistemi hani hilelere karşıt bir sistem. Böyle bir sistemi var. Eskiden de böyleydi. Bizim kanaldaki aynı videomuz var ama bir kere daha olsun istedim ben arkadaşlar. Burada bakın şey var. Sıralama listesinde bağış dalgası var. Buna eğer serverınız küçük serversa girebilirsiniz arkadaşlar. Bir kayıp mine veriyor. Yani ilk üçe ödül veriyor. Ama Marmara'da falan sakın girmeyin. Büyük serverda girmeyin arkadaşlar bu dalgaya. Bunu da belirteyim. Burada da ödüllerden altın kahin çok çok kıymetli. Kerpeten çıkıyor ve elde edebileceğiniz başka bir şey yok. Bunu bekletirseniz 7 won 8 won'a biz sattık. Ama tabii ki bizim sandık bir yaşındaydı. Altın kahin 60 kahin jetonu. Nasıl kasacağız, nasıl puan yapacağız onu da hemen oynayarak gösterelim arkadaşlar. Burada çok küçük bir taktik var. Bakın buradaki pullar tek pulları gösterir. Buradakiler çiftleri gösterir. Adamın attığı rengin her zaman zıttını atarsanız adamı bir fazlasıyla geçme şansınız var. O da size büyük bir avantaj sağlar. Yani adam şu an 1, 3, 5, 7 60 olabilir değil mi teklerden? Ben ortalamasının riskine girmiyorum. Biraz daha büyük atarak 6'yı deniyorum mesela. Bakın büyük dedi. Adamın 5'ini yediysek mesela adamı mahvettik. Şimdi adam yine teklerden geldi. Ben yine çift geleceğim. Bu sefer diyorum düşük attı diyorum. 4 girdim arkadaşlar, küçükmüş. Adamın 5 ya da 7'si gitti, bilmiyoruz. Şimdi çiftten geldiği için de ben tek giriyorum. Tekten girdik, büyük dedi. 0, 2, 4'ten bir şey gitmiş. Yine bir daha geldi buradan, bence 6 geldi. Oo, 8'e 7 vurduk arkadaşlar. Bu çok kötü. Adam 8'miş. Biz 7 vurduk ve burada dom aldık. Yani burası perişan olduk burada. Artık bu oyun pek bir şey olmaz. Bunu da belirteyim. Yine çift vurdu. Şurada 0 ya da 2 ise belki. Evet, buradan 0 ya da 2'ymiş. Oradan bir puan aldık. Buradan 7 vurmuş olabilir deyip bir tane daha alacağız. Şurada şu 0 ise bir şansımız var. Buraya 0 vuruyorum. Eğer burada bu 0 ise bir şansımız var arkadaşlar. Bakalım neymiş? 0'mış. Evet, çok güzel oldu. 6 aldık, gayet iyi. 6 almamız gayet iyi. Puanlama da şöyle. Bizim aldığımız toplam el sayısı kaçtı? 5 el aldık. Bir de aradaki fark. Yani adam da 4 almıştı. 5 artı 1'den 6. 6 kahin jetonu aldık. 4 de bizde vardı. 10 oldu. Yani hemen altın almak zor.
2 günde almak zor. Hatta 3 günde falan alırsın herhalde ortalama. Biraz zor arkadaşlar. Bir oyun daha oynayalım. Bu sefer biz başlıyoruz. Şöyle ortalı bir pulla 4 ile başlayalım. Bir önümüzü görelim. Siz not alabilirsiniz. Bakın 4 ile başladık. Büyükte de adam 0 veya 2 görmüş. Burada 5 ile girdim şimdi. Bakalım 5 ile de alırsak güzel olacak. Evet, 5 ile de aldık. 1 veya 3'ü de gitti adamın. Küçükleri gitti adamın. Şu bölgeyi alırsam güzel olur arkadaşlar. Bu sefer riskli oynayacağım. Büyüklerden almaya çalışacağım. 8'e küçük 7 girmiş olabilir. Şimdi 7'ye giriyoruz. Biraz agresif başladım boy. Küçük. 7'mizi yine patlattı. Allah'ın belası. 8'i yok arkadaşlar. 8 yok. Ama 7'mizi patlatıyor, 2'dir. Bu biraz kötü. 3 ile 0 ya da 2'sini patlattık. Bu çok temiz. 6 ile puanımızı alırsak yolumuza bakarız diyeceğim. Oo, 6'yı da 7 ile patlattı. Vay oç. Biraz kötü patlattı arkadaşlar bizi. Artık gerisini alır yüksek ihtimal. Bizde pul mul kalmadı. Ama işte bunu da görün. Böyle de kaybedilebiliyor. Hem 6'yı hem 7'yi patlattı. Biz adamın 6-7'sini patlatmamız lazım. Ama böyle olunca da 4 puan veriyor. Yani fark eden 1-2 puan. Çok da bir puan fark etmiyor arkadaşlar. Yine anlamadığınız bir konu olsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu kahin videosundan sonra 1-2 güne de normal seri videomuz gelecek. Kendinize dikkat edin. Selamette kalın dostlar.